Ama bak ne dedi Sibel? Ayaz'ın şimdi atarı sana. Yani böyle şimdi karşısına sizinle ilgili özel bir şey çıkınca direkt dağılacak. Var ya ressamı görür görmez eriyecek. Dur. Hah. Ayaz yaklaşıyor. Birazdan yanından geçecek.
Tamam. Ben telefonumu açık bırakacağım.
Tamam.
Merhaba, tanıdım seni Türk Gecesi'nden.
Merhaba. Ne yalan söyleyeyim, şaşırdım açıkçası. Yani her gün o kadar yüz, bir o kadar da bakış çiziyorsunuz. Yani herkesi böyle görür görmez tanıyor musunuz?
Herkesi değil, bazı yüzleri, bazı özel yüzleri. Mesela senin yanında bir yüz daha anımsıyorum. Sana bakan, senden başka bir şey görmeyen gözler. İki kalpti, değil mi resmin adı? Nerede diğer kalp?
Artık yok. Ayrıldık.
Emin misin? Unutmadan ayrılık olmaz. Sen de pek unutmuş gibi değilsin.
Bilmem. En azından deniyorum. Yok ya, unutmayacak ne var abi? Yani hayat kısa, kızlar güzel. Her ilişkide öyle bekleme yapmamak lazım. Hadi kolay gelsin.